Merhaba arkadaşlar, yine bir uzaktan eğitim videosuyla karşınızdayız. Bugünkü dersimizde yüklemin türüne göre cümle türlerini işleyeceğiz. Yüklemin türüne göre cümle türlerini Türkçe'de ikiye ayırıyoruz. Bunlar isim cümleleri ve fiil cümleleri. Hemen isim cümleleriyle giriş yapmak istiyorum dersimize. Arkadaşlar, isim cümleleri ad cümleleri. İsmin diğer ismi addı biliyorsunuz. İsim soylu sözcüklere idi, imiş, ise ve dir bildirme kipinin getirilmesiyle oluşuyorlar. Hemen bakalım. O en çok sevdiğim kitaptı. Yani kitap idi. Yani burada bir isme ek eylem getirilerek ne yapmış arkadaşlar? İsim burada yüklem görevinde kullanılmış. İkinci cümlemize bakıyorum. Anlatamadığı tek şey hayalleriymiş cümlesinde hayalleri imiş. Yine aynı şekilde hayal sözcüğünün üzerine imiş ek eylemi getirilerek burada ne olmuş? Yüklem görevinde kullanılmış. O saatte kesin evde cümlesinde yine evdedir. Buradaki bildirme kipini alır. Biz bunu görmeyiz. Burada kullanılmıştır. Ve dolayısıyla evde sözcüğünü yine yüklemleştirerek burada isim cümlesini oluşturmuştur. Arkadaşlar, sınavlarda, testlerde en fazla çıkan bölüm aslında şurası. Lütfen buraya biraz daha dikkat etmenizi istiyorum. Yüklemi isim ve sıfat tamlamasından, adlaşmış sıfattan, edattan, zamirden ve fiilimsilerden oluşan cümleler isim cümlelerdir. Hemen örneklerimize bakalım. Eski eğlence yerleri Beyoğlu'ndaki mekanlardı cümlesinde buradaki yüklemimiz Beyoğlu'ndaki mekanlar idi. Yani burada hangi mekanlar? Beyoğlu'ndaki mekanlar. Orada bir ne vardır? Sıfat vardır. Dolayısıyla buradaki sıfat ek eylemi aldığı için, sıfat tamlaması ek eylemi aldığı için ne olmuştur? Yüklem görevinde kullanılmıştır. En korkunç yeri göz çukurlarıydı. Yine aynı şekilde göz çukurları. Ne çukurları? Göz çukurları. Burada da bir isim tamlaması var. Yine aynı şekilde burada idi ek eylemini almış ve isim tamlaması ne olmuş arkadaşlar? Yüklem görevinde kullanılmış. Hayatım roman gibidir cümlesinde gibidir yüklem, gibi bir edattır. Bunu Yusuf hocamız edatlarda anlatmıştım. Gibi bir edattır, gibi idir, gibidir. Yine aynı şekilde şurada arkadaşlar ne almış? İdi ek eylemini almış ve burada edat yüklem görevinde kullanılmış. Dün karşımdaki oydu, o idi. Yine burada şahıs zamiri kullanılmış. Zamirin isim cümlesi olduğunu görmektesiniz. Şurada hemen yazalım. Şuraya isim tamlaması, şurası edat, şurası ise zamir olacak. Hayatta en sevdiği şey yazmaktır cümlesinde yine yazmaktır. Burada bildirme kipini almış. Yazmak, orada bir fiilimsi var, isim fiil var.
Yine isim fiil yüklem görevinde kullanılmıştır. Bu saatte kalanlar çalışanlardı. Yani çalışan insanlardı demek istiyor. Dolayısıyla orada da bir adlaşmış sıfat var. Adlaşmış sıfat yine idi ek eylemini alarak ne yapmış? İsim cümlesi yapmıştır. Geçtik ikinci başlığımıza, fiil yani eylem cümleleri. Yüklemi çekimli fiilden oluşan cümlelere fiil cümlesi denir. Peki çekimli fiil neydi arkadaşlar? Kip ve kişi eklerini alan fiillerdi. Yusuf Hoca yine burada fiilleri anlatmıştı bize. O videolara bakmanızı da istiyorum fiil çekimlerinde. Hemen bakalım fiil cümleleri nasıl oluyormuş. Oradan oraya çıplak ayakla dolaştı. Dolaşmak neydi burada? Dolaşmak fiildi. Dolayısıyla dolaştı, duyulan geçmiş zaman ekini almış. Oradaki dıtı'ya dönüşmüş. Dolayısıyla yine çekimlendiği için burada bir fiil cümlesi söz konusu. Bu akşam buraya gelecekler cümlesinde yine aynı şekilde gelecek zaman ekini almış ve fiil cümlesi olmuştur arkadaşlar. Basit, türemiş, birleşik fiiller fiil cümlesi yaparlar. Hemen bakalım. Ankara'yı ilk kez görüyorum. Görmek basit bir fiil. Görmek basit bir fiil. Görüyorum. Yor zaman eki, um da şahıs eki oluyor. Dolayısıyla fiil herhangi bir yapım eki almadığı için o yüzden de basit oluyor arkadaşlar. Basit fiil oluyor. Beton direğin arasında teller gerilmişti. Germekten gerilmek olmuş. Burada fiilden fiil yapım ekini almış ve dolayısıyla fiilimizin türü türemiş fiil oluyor. Şurası basit fiil, şurası türemiş fiil. Neden? Germekten gerilmek fiilini almış ve duyulan geçmiş zaman ekini almış. O yüzden de arkadaşlar çekimli bir eylem olmuş. Zaman çabucak geçiverdi cümlesinde geçmek ve vermek fiiller, ivermek fiili var orada, tezlikti o. Dolayısıyla birleşik bir fiil var. Buradaki fiilimizin türü de birleşik fiil olmakta. Peki hocam burada fiillerde oluyor, isimlerde olmuyor mu diye soracak olursanız oraya da hemen şuraya küçük yazdım. Basit, türemiş ve birleşik isimler de ek eylem alarak isim cümlesi oluştururlar. Hemen bakalım onlara da. Sevgiliyi kandıran güldür. Gül çiçek ismi, burada bir isimdir. Ne almış? Bir bildirme ekini almış ve basit bir isim. Herhangi bir yapım eki almış mı? Almamış. Dolayısıyla basit durumda. O yüzden de ne yapmış arkadaşlar? İsim cümlesi yapmış. Evin kapısı sana açıktır cümlesinde yine burada açmaktan açık ne olmuş? Açmak fiili. Fiilden isim yapmış. Dolayısıyla şurası basitti. Şurası yapım eki aldığı için türemiş isim olmaktaydı. Bak görüyorsunuz basit isimde, türemiş isimde ek eylem alarak isim cümlesi olabiliyordu. Son örneğimiz ise en sevdiği çiçek hanım elidir. Yine hanım ve eli sözcükleri birleşmiş bir çiçeğin adını oluşturmuş. Burada da yine ek eylemi almış. Yani idir bildirme kipini alarak cümle ne olmuş?
Birleşik isimden bir isim cümlesi oluşturmuştur. Arkadaşlar size söyleyeceğim şey şurası. Lütfen şurayı videoyu izlerken çok dikkatli izlemeniz. Sınavlara, testlerde de sorular buralardan gelecektir. Lütfen buralara dikkat etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.